İstanbulspor Fenerbahçe maçı başlayacak birazdan. İstanbulspor Fenerbahçe. İstanbulspor başladı maça. Sarıkaya. Gültekin. Pası verdi. Ndo aradan sıyrıldı. Çalımını atamıyor. Ferdi Kadıoğlu. Zajc. Edin Dzeko. Pası verdi İrfan Can Kahveci. Erdoğan kapıyor. Duhaney. Voros. Ndao. Şimdi Gültekin aradan sıyrıldı. Çalımını atamıyor. Livakovic. Samet Akaydın. Zajc. Ferdi. Tadic. Tadic aradan sıyrıldı. Pası verdi Szymański'ye. Top dışarıda. İrfan Can Kahveci kullanacak. İrfan Can Kahveci kullandı. Miguel Crespo. Miguel Crespo vuruyor. Dzeko kafasıyla. on beşinci dakika Edin Dzeko kafasıyla atıyor. Edin Dzeko. Gol sevinci yaşıyor Edin Dzeko. Pozisyon tekrarı. Burada ortaya oynadı. Edin Dzeko kafasıyla vurdu ve gol oldu. Gültekin pası verdi Sarıkaya. Gültekin ilerliyor, kaptırıyor topu Oosterwolde. Dominik Livakovic. Pası uzaklaştırdı topu İrfan Can. Miguel Crespo. Osayi Samuel. Osayi Samuel ilerliyor. Derken Vorob Şobasa topu kaptırıyor. İrfan Can Kahveci. Ve Yaşar dışarı çıkartıyor. Korner. Yarışmacımız Yaşar. İrfan Can Kahveci pas verdi. Uzaklaştırıyor topu, ortaya açıyor. Kaleci Jensen. Erdoğan. Midao. Gültekin. Mamadou. Şimdi Gültekin ilerliyor. Gültekin vuruyor. Gol. yirmi yedinci dakika. İstanbulspor beraberliği buluyor. Gültekin atıyor.
Pozisyon tekrarı. Orada top boşa bıraktı ama Gültekin alıp atıyor golü. Samet Akaydın. Akaydın pası verdi Osayi Samuel. İrfan Can. Szymański. İrfan Can ve offside. Fenerbahçe offside'a düşüyor. Deli. Kullandı offside'ı. Yaşar. Szymański'den kap kaptırıyor topu. Osayi Samuel. Çalımını atamıyor Yaşar. Deli. Namado. Deli. Namado. Şimdi Sarıkaya ve Taç. Taç İstanbulspor'un. Yaşar kullandı taşı. Taçı Namado. Ve taç. Yaşar kullanacak taçı. Samet, İrfan Can. Uzaklaştır topu. Sarıkaya, Namado. Yaşar. Şimdi Ndao vuruyor. Kaleci Livakovic. Korner. Pası verdi Gültekin. Dzeko. Edin Dzeko. İrfan Can. Yaşar. Gültekin. Gültekin ilerliyor aradan sıyrılıyor. Gültekin vuruyor, gol. kırk beşinci dakika. İstanbulspor öne geçiyor iki bir. iki bir önde İstanbulspor. Pozisyon tekrarı. Aradan sıyrıldı. Pası aldı. Aradan sıyrıldı ve attı golü. Başlattı maçı. Oosterwolde.
Ferdi. Zaşt. Miguel Crespo. Sus Namado. Gültekin ilerliyor. İstanbulspor atakta. Gültekin vuruyor, üç bir. İstanbulspor Fenerbahçe'ye karşı üç bir önde. Gültekin hat-trick yapıyor. üç bir. Pozisyon tekrarı. Topu aldı. Aradan sıyrıldı. Ve vurdu. Gol oldu. Ve ilk yarı bitiyor. İstanbulspor üç, Fenerbahçe bir. İkinci yarı başlayacak. Başladı maçı Samet Akaydın. Osayi Samuel. Miguel Crespo. İrfan Can. Szymański. İrfan Can. Ve Taç. Osayi Samuel taç kullanacak. Kullan taçı Szymański. Deli'ye kaptırıyor topu. Deli ilerliyor. Namado, Gültekin. Gültekin'den dördüncü gol gelir mi? Gültekin çalımını attı. Vorojovas. Namado. Vorojovas vuruyor. Kaleci Livakovic. Taç. Namado. Do. Deli. Vorojovas. Dukane'ye vuruyor. Kaleci Livakovic. Korner. Pozisyon tekrar. İstanbulspor dördüncü gole çok yaklaşıyor. Yaşar. Kullandı korneri. Gültekin. Duhane. Gültekin vuruyor. Gol. dört bir. İstanbulspor dördüncü golünü Gültekin'le buluyor. İstanbulspor dört, Fenerbahçe bir. elli dokuzuncu dakika. Gültekin atıyor.
Oosterwolde. Ferdi. Tadic. Pası verdi. Szymański boşluk. Jensen. Degaj vurdu Jensen. Ndao. Kafa. Osayi Samuel. Just. Szymański. Tadic. Tadic. Ve Dzeko atıyor. dört iki. Edin Dzeko atıyor. dört iki. Fenerbahçe farkı ikiye indiriyor. Pozisyon tekrarı. Ortaya açıyor. Dzeko kafalıyor ve kaleye gidiyor. Gültekin başlattı maçı Sarıkaya. Mamadou Gültekin. Gültekin ilerliyor. Gültekin vuruyor dışarı. İstanbulspor beşinci gole de çok yaklaştı. Livakovic. Uzaklaştırıyor, pası verdi Oosterwolde. Miguel Crespo. Zajc. Ferdi. Kent. Ve Yaşar'a kaptırıyor topu Yaşar. Oborojova. Sarıkaya. Verdi Mamadou. Gültekin ilerliyor. İstanbulspor atakta. Gültekin vuruyor savunmada. Sarıkaya. Gültekin vuramıyor. Uzaklaştırılıyor top. Osayi Samuel. İrfan Can. Sarıkaya. Zaç. Kaptırıyor topu Zaç'a. Sarıkaya aldı topu Yeşil. Gültekin. Kaptırıyor topu Oosterwolde. Osayi Samuel. İrfan Can. Kent. Derken Deli alıyor topu Sarıkaya. Moborojovas. Gültekin. Gültekin arkaya oynadı. Vorojovas. Gültekin ilerliyor. Mamadou. Gültekin vuruyor. Gol! doksan ikinci dakika. doksan artı ikide İstanbulspor beş iki önde.
Ne oluyor? İstanbulspor Türkiye devini deviriyor. Fark üçe çıkıyor. Türkiye devi Fenerbahçe'yi devirecek. İstanbulspor. Oosterwolde. Samet Akaydın. Miguel Crespo. Ve maç bitiyor. İstanbulspor iki, Fenerbahçe. İstanbulspor beş, Fenerbahçe iki. Maç bitiyor.